Bu topraklardan kanlı ellerinizi çekeceğinize söz verdiniz. Ama sözünüzde durmadınız. on üç yıl önce bugün on bir Eylül'de yazdığınız oyunu bozuyorum. Dünya artık sizin sahneniz olmayacak. Bundan böyle yaptığınız hiçbir kirli anlaşma, hiçbir kanlı pazarlık gizli kalmayacak. Dünyayı örümcek ağı gibi sarmış sisteminizin sonu geldi. Ben bu oyunu bitirmeye and içtim. Dünyanızı başınıza yıkacağım.
Bugünkü toplam değerlerine göre üç yüz elli tane İngiltere devleti, yedi yüz yetmiş tane Fransa devleti demek. Hanedanlar dünyanın yüzde dokuzluk toprak diliminde devlet sahibi iken dünya topraklarının yüzde elli sekizini sömürgeleştirdiler. Polat Alemdar sömürgecilere karşı yeni bir düzen, yeni bir omurga öneriyor.
Kurtlar Vadisi kendi gününde, kendi saatinde ve artık kendi internet kanalında.